Çığlıklar, yardım çığlıkları. İlhami abi ben başka bir ilde miyim?
Arkadaşlar yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Yeni bir win videosu dedim harbiden. Gençler videoya like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Karşıda birileri var.
Lan bütün silahları sen niye alıyorsun?
Berkem birileri var.
Bir tane silah verin bana.
Alacağım onu. 2 3 Berkem son adamları.
Geldim.
Bitmiyorlar lan, bitmiyorlar. Abi ne oluyor?
Ben öldüm. Hemen karşında, hemen karşında, hemen karşında.
Nasıl öldün?
Ölmedim. Hemen karşında. Karşındaki kulede, kulede, kulede.
Kulede olduğunu niye söylemiyorsun oğlum?
Oğlum dedim ya kulede diye. Gel beni kaldır.
Aha silah. 2 tane hem de.
Silah.
Sana var ya vermeyeceğim. Kalabalık buralar ha. Aha.
Burki. Kaçıyorum.
Kaçarsan vurur. Ya.
Öldüm ama ölmedim, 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 ölmedim. Senin yanına doğru geliyorum.
Ben vurdum onu. Tamam gel.
Cover'dayım. Senin yanına doğru geliyorum.
Gel kaldıracağım seni.
Vallahi geliyorum.
O win'i aldık ya. Gerçekten bak Berkem. Düzgün oyna lütfen.
Painkiller'ım var. Başka hiçbir şeyim yok.
Neyin var? Tamam abi gel şöyle sağlı. Kilimizi umarım başkası çekmez.
Kanka bana hemen şey lazım.
Aha gördüm adamı. Baygın Berkem.
Çok iyisin lan.
Bir daha baygın.
Çok iyisin lan.
Tek mi bilmiyorum ama.
Anasını satayım çok iyisin de benim kit bulmam lazım kanka. Kit arıyorum ben şu an. Teksin.
Canı az. Çektim abi killerimi. Güzel.
Süpersin, geliyorum.
Gel abi bu eve gir. Aynen.
Canım yok ama bekle. Hah, can var.
Tamam gel kit vereceğim sana.
Aa, kit buldum buldum buldum. Kit buldum.
Çok iyisin.
Ben can basıyorum. Sen o sırada ölmemeye çalış.
Tamam ölmeyeceğim. Arkadan bir ses duydum. Karşıya geçiyorum.
Sendeyim ben şu an.
Bu eve geri geldim.
Sendeyim şu an.
Tamam. Biraz lootlanalım abi. Etraf dolu bu arada ha. Dikkat etmemiz lazım. Gel benimle dışarıya.
Geliyorum geliyorum.
Şu arkadan ses aldım. O sese doğru oynayacağım. Nerede bu adamlar?
Şatoya mı oynuyorsun? Şatoya mı oynuyorsun?
Şatoya doğru gidiyorum. Buradan ses geldi de.
Ay Burki arkam arkam.
Tamam sakin ol.
Gördüm. Bot olabilir.
Nerede ki?
Bot olabilir. Şu evin arkası.
Aldım abi.
Çok iyisin.
Tamam bunun için mi biz bu kadar oyalandık lan var ya.
Harikasın.
Gerçek adam zannettim ben.
Gerçek adam değil mi bu adam?
Yok gerçek adam değil.
Şutunu atacak Berkem. Mükemmel bir gol. Hani adam yok.
Gel abi adamların üstüne.
Oynayalım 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 oynayalım.
Arkandayım.
Korkanın çocuğu olmaz. Korkanın çocuğu olmaz.
Yan yanayız, arkanda değilim. Sıkıntı yaşayabiliriz.
İnfoları hiçbir infosu yok. Hiçbir infosu yok. Hiçbirisinin. Burada adam olduğuna dair bile info yok.
Harbiden öyle. Ama burada kesin burada bir yerde pusmuş.
Pusucu diyorsun.
Pusucu abi net.
Pusucuları ben hiç sevmem bu arada. Delikanlı olacaksın. Delikanlılık oyunu bu oyun.
Abi nereye gitti bu adamlar ya? Buradaydılar. Aha sesleri geliyor Berkem.
Ne bileyim oğlum.
Gel gel yukarı çıkmışlar.
Geliyorum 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 geliyorum.
Gel üstlerine doğru gidelim gel.
Geliyorum.
Ben şuradan biraz yabani meyve yiyeceğim.
Yabani meyve mi yiyeceksin? Aman diyeyim dikkat et dokunmasın. Mantara bağlarız sonra. Aha burada adam var.
Yiyemedim. Nerede?
Görmüyor musun? Görmüyor musun? Senin önünde TC Bulut.
Oğlum. Oha TC Bulut. Gerçek adam bu arada. Ben bot zannettim.
Kanka TC Bulut seni öldürecekti resmen ya.
Sen var ya adamsın ya. Oğlum bilerek mi arkama seni aldım?
Ama Tabii oğlum. Yolda sevdiklerin önünde olur, güvendiklerin arkanda.
Bak burada.
Unutma.
Çektim abi, çektim.
Ha,
İki kişilerde aldım abi.
harika. Bekle, benim şeyim var. Dürbünüm var.
Evin oradalar muhtemelen kalanlarda. Dikkat et, cover'da kal.
Şöyle oynayalım. Cover'dayım, cover'dayım. Çağırmada da kimse yok.
Oğlum var ya bir haftada oyunu çözdün sen var ya, bir haftada be. Helal olsun kardeşim.
Merak etme. Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın, sağ olasın. Ben gidiyorum eve doğru.
Arkandayım. Aha biri düşüyor. Dropmuş lan. Gel, adam zannettim.
Biri düşüyor. Burki sakinim. Tamam mı?
Sakin ol demedim ki oğlum sana.
Sakin oynuyorum. Ben gene de bu bilgiyi verdim işte sana.
<laughs> Tam bana bu bilgiyi niye veriyorsun? Sakin sen sakinsindir.
Kardeşim sakin.
Bana ne?
Buradan kaldırma alanından diğerlerini kaldırıp vurabilsek keşke tam inerken.
Drop'u oynayalım da. Bak buraya pusmuş olabilirler. Sen işin ciddiyetinin farkında değilsin kardeşim.
Kanka ben burada vallahi işin ciddiyetinin farkındayım. 6x dürbünüm var. Drop'u göremiyorum ama.
Yaklaşıyorum sana doğru.
Yaklaşıyorum, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Cover'lı oyna ama bak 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 görüyor musun? Bak ben nasıl yılan gibi hareket ediyorum. Bir o tarafa bir bu tarafa.
<laughs> Yılan gibisin be kardeşim.
Mermiler geldiği zaman sağımdan solumdan geçecek.
Aynen aynen. Orası değil mi? Cover'lık yer orası mı yoksa şu evin oldu?
Ha gördüm gördüm gördüm. Adam var adam var kanka, sakin yürü.
Adam varsa dur. İnfosunu ver.
Adam var.
İnfosunu ver, sana sıkma. Cover'a geç. Öldürtme kendini sakın.
Cover'dayım cover'dayım. Cover'dayım. Adamı göremiyorum. Gördüm adamı çatıda.
Çatıda mı? Hangi çatı? F2 ile info verebiliyorsun.
Bekle. Gördüm.
Tamam. Sana mı sıkıyor?
Vurdum bayağı vurdum. Bayağı vurdum ama düşürdü beni. Sıkıntı yok. 120 metre orada. Orada. Gel ben sana 6x dürbünümü atayım.
Lan başkası var.
Bana da sıkıyor. Aa burada yakınımızda yakınımızda Burki. Burki yakınımda bana doğru geliyor adam.
Geri çekiliyorum. Geri çekiliyorum.
Adam şurada. Lan oğlum adam geliyor bana.
Tamam.
Vursana benim yanımda. Hemen yanımda. Hemen yanımda.
Kanka göremiyorum diyorum sana.
Hemen yanımda geldi. Lan adam yanımda.
La bot o bot, sakin ol.
Tamam. Sana doğru yürüyorum Burki ben.
Çektim adamı. Lan Berkem ölmeyeceğim. Gel buraya, ağaca gel, ağaca.
Öldüm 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 öldüm. Tamam tamam ağaçtayım ağaçtayım. Kanka kaldırdın kaldırdın yoksa öldüm.
Gel. Dur.
Öldüm öldüm kaldırdın kaldırdın yoksa öldüm.
Dur dur. Tamam kaldırdım, sakinim.
Tamam.
Gel sağlı gel.
Bakayım kitim var. Kitim var.
Allah'tan o başkasıyla çatışıyor şu an. Aa geliyor. Karşıda gördün mü adamı?
Yok göremedim. Ben zaten şu an oynayamıyorum.
Ben gördüm.
Sen beni cover şey yap. Koru. Ölmedin.
Aldım aldım.
Oy!
Aa, sıkıntı yok ha.
Çok... Aa bak gördün mü çatıda bak gördün mü? Görmüyor musun?
Gördüm.
Gördün mü o çatıdaydı sabahtan beri.
Taşa geçeceğim. Taşa geçeceğim.
Ben sana atayım mı?
Al onu al onu al onu.
Alamadım alamadım. Gene öldüm. Ben sana çekmedi çekmedi çekmedi.
Ya senin ağzına...
Sakin ol. Oğlum bayağı vurdum kanka. Öldüm.
Öldü öldü, tamam öldü. Gel şimdi yanıma.
Çok iyisin. Sana doğru geliyorum. Ölüyorum ama kanka bana koşman lazım.
Lan nasıl ölüyorsun? Niye o kadar canın gidiyor? Tamam tuttum, dur. Oğlum çok açıktayız. Şu açıklığa bak.
Oy.
Sisi de düzgün atamadım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Biz nasıl bir oyundayız ya?
Yemin ederim ya.
Oh. Oh kalktım.
Hemen bas kitini.
Oh.
Bas kitini.
Hı. Kitim yok benim. Sargı bezlerim var.
Tamam ben sana kit vereceğim. Al şunu da canını fulle tamamen.
Ne yapıyorsun? Bomba atıyorsun bize. Ha, ben de kendimi fulleyim.
Bomba atmadım. Sis attım. Sakin ol. Bu win'i almamız lazım. Söz verdik Berkem.
Söz verdik. Beni bulman lazım. Söz verdik. Perşembe günü.
Aynen. Berkem'in kanalını açıklamayı bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz.
Gidiyor muyuz Burki'ye?
Şarkı efsane abi.
Gidiyor muyuz? Ben yavaş yavaş yürüyorum.
Gidiyoruz ama. Adam orada, gitme. Baygın baygın.
Gitmedim gitmedim. Gördüm.
Tamam.
Gördüm gördüm.
Orada bir kişi daha var ha. Bunu kaldırmış yani. Solda solda.
Koştum.
Berkem soldan sıktı bana.
Soldan. Oy bayağı kasıyor yalnız ha. Ben de bayağı kasıyor.
Yaklaş yaklaş. Bomba yok. Bomban var mı? Tamam bir tane buldum.
Yok.
Bu bombayla uçuracağım onu.
Yukarıya çıktım.
Tamam.
Çatıdayım.
Hayır.
Nereden sıktı?
Yukarıda yukarıda tepede. İçeri girmen lazım.
Aha gördüm.
Lan uçmadı ya. Hayır ya.
Düştüm, düştüm. Sakin kal.
İçeri gir demedim mi kardeşim sana?
Sakin kal. Ölmedim, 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 ölmedim. Sakin kal, sakin kal. Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
O öldü ama.
Çok iyisin, çok iyisin. Gel yanıma, yanıma gel.
Arkadan sıkıyor biri sanırım.
Koru beni, koru beni.
Geliyorum. Aha kilimi çaldı.
Düştüm mü, düşemedim.
Kilimi çaldı Berkem.
Olsun olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok kanka. Bırak onlar birbirlerini yesinler. 9 kişi kaldı, ikisi biziz, 7.
Lütfen ölme artık. Sana son kitimi de saldım.
Of, of.
Sana her şeyimi verdim bak.
Her şeyimi verdin bana. <laughs>
Çatıdalar. Sağdaki çatı. Buraya mı geliyor?
Yok bilmiyorum, ben senin yanına geldim. Korkuyorum.
Buraya geliyor.
Bomba attı. Ölmedim, ölmedim, orada yakında.
Tamam. Aldın onu.
Öldü. Bir kişi daha var, ona da bayağı vurdum Burki. Öldüm ben. Şaka yapma ya. Şaka yapma ya. Oğlum çok iyiydi ya.
Ben niye?
Acayip zevkli bir oyundu ya. Ben orada işte düşmesem 3 kere.
Arkadaşlar maalesef yine win alamadık ama gerçekten videoya da yazık etmek istemiyorum. Çok çok keyifliydi. Açıkçası ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sözümüzü tutamamış gibi olacağız ama win gelecek abi. O win bu videoda olmadı ama bir sonrakinde kesin olacak. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Video like ve yorum bırakarak destekte bulunabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere abi. Berkem söyleyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar beğenin, yorum atın, bir şeyler yapın. Win almamız lazım bizim. Anca öyle alabiliriz.
<laughs> Görüşmek üzere.